Değerli izleyenler, konuyu Meclis Genel Kurulu'nda gündeme getiren C H P Adana Milletvekili Müzeyyen Şevkin şu anda yayın konuğumuz. Kendisiyle mecliste yaptığı konuşmanın detaylarını ve değerlendirmelerini alacağız. İntiharlarla ilgili düşüncelerini konuşacağız. Merhabalar Sayın Şevkin, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum sizlere.
Teşekkür ederiz. Sayın Şevkin, dün mecliste bir konuşma yaptınız ve e, genel bir durum değerlendirmesi yaptınız. Siz bu verileri sokakla da temas içerisindesiniz, buralardan da biliyorsunuz. İnsanların, yurttaşların yaşadıkları sıkıntılar konusunda size neler geliyor?
Evet. Ee, şimdi aşağı yukarı e, meclis bir ay kadar bir ara vermişti. Bu süreçte Afyonkarahisar, Aksaray, e, Tunceli, e, Elazığ gibi illerimizde e, halk zaten kendi ilim olan Adana'da e, esnafla sürekli temas halindeydik. E, bu süreçte esnafın e, tamamen kepenk kapatmış olduğu, açanların da zorunluluktan, yani e, en azından e, bir siftah yapabilir miyiz, üç beş kuruş acaba e, evimize ekmek götürebilir miyiz dediği süreçleri yaşadık maalesef bu gezilerimiz sırasında. E, mesela bir tane e, esnafımızın e, kasayı açtığında benim buraya her geldiğim gün iki yüz lira e, masraf oldu. Bakın şu anda saat dört oldu, üç tane beş liraya çıkarıp gösterdiği bir durum yaşadık. Ee, insanların şu son iki ay içerisinde doksan beş vatandaşımız maalesef işini kaybettiği için ekonomik sebeplerle hayatına son vermiş durumda. Ee, bak depresyon ilaçlarının kullanımında yüzde dokuz oranında artış olmuş. Pek çok vatandaşımız da zaten bu ilaçları alabilecek güçte değil. Yani böyle bir alım gücü yok maalesef. Şimdi insanlara e, e, esnaf olarak siz dükkanınızı kapatın, evinizi götürün diyorsunuz. Ama öte yandan lebalep dolu salonlarda kongreler yapıyorsunuz. Cenazeler sıkış sıkış yeni lebalep ortamlarda cenazelere katılıyorsunuz. otuz kişiyle vatandaşı sınırladığınız cenaze törenlerini siz tıklım tıklım hınca hınç dolu ortamlarda gerçekleştiriyorsunuz. Ee, eğer bir bedel ödenecekse, pandemi elbette tüm dünyayı sarsan bir olgu, ama bir bedel ödenecekse bunu sadece esnaf üzerinden, sadece lokantalar üzerinden, sadece kahveci esnafı üzerinden, e, evine ekmek götürecek e, kişiler üzerinden sadece yapmanın doğru olmadığını düşünüyoruz. İnsanların artık peyniri gram satın aldığı, insanların e, zeytin, zeytinyağı değil, ayçiçek yağını e, bardakla satın aldığını, gramla toz şeker aldığı, yine deterjan gramla aldığı bir sürece yaşıyoruz. Açlıkla terbiye ediliyor insanlar. Şimdi e, ekonomi bu kadar kötüyse İhtiyat akçesi denilen bir olgu vardı biliyorsunuz. Merkez Bankası'nın e, geçen sene Temmuz ayında bir milyarlık ihtiyat akçesini e, Merkez Bankası hazineye devretti. İhtiyat akçesi niçin vardır? İşte böylesi olağanüstü durumlar, savaş gibi, afet gibi ya da böyle salgın durumlarda, e, olağanüstü durumlarda kullanılmak üzere Merkez Bankası'nın bir kenara koyduğu e, halk arasında da kefen parası olarak tabir edilen bu paranın böyle günler için kullanılması gerekiyor. Şimdi sözüm ona insanlara biliyorsunuz e, bir e, şey parası veriliyor. E, kısa çalışma ödeneği parası veriliyor. Ama S S K bu, bu süreçte S S K primleri erteleniyor. Örneğin altı ay kısa çalışma ödeneği verildiyse altı ay S S K primleri yapılıyor. Yani sözüm ona baktığında sanki bir iyilik yapılmış gibi görünüyor ama bu arada S S K primleri yapılmadığı için kaç ay ödeme yapılırsa o kadar ay bir gecikme yaşanıyor.
Sayın Şevkin, Sayın Şevkin, kusura bakmayın ki kestim sözünüzü ama hem sesinizi net almakta zorluk çekiyoruz hem de özellikle sormak istediğim bir şey var.
Dolayısıyla buyurun.
Son iki ayda doksan beş kişinin yaşamına son verdiğini, intihar ettiğini söylediniz. Siz bir hekimsiniz aynı zamanda, vekil olmanızın yanında bir hekimsiniz. Hem bir hekim gözüyle hem bir insan gözüyle hem bir vekil gözüyle baktığımızda bu doksan beş intiharı, ki bunlar resmi kayıtlara geçen rakamlar bildiğim kadarıyla, bunları nasıl değerlendiriyorsunuz ve acil nelerin yapılması gerektiğini düşünüyorsunuz?
Ee, evet, ben e, öncelikle şu düzeltmeyi yapmak isterim Petek Hanım. E, ben tıp doktoru değilim. Jeoloji konusunda doktoramı tamamladım. Onunla ilgili düzeltme yapayım. E, ama insanların artık intihar noktasına geldiği, böyle bir olgunun yaşandığı süreçte ekonominin önünü açmak gerekiyor. Eğer bir kapanmaysa, pandemi nedeniyle bir kapanmaysa bir ay boyunca tüm kesimlerin bu e, e, olasılığı ortadan kaldırabileceği ve tüm kesimlerin bu süreci beraber yürüteceği bir kapanma sürecine gidilir ve ondan sonra bu ülke neyle karşılaşacaksa hep beraber çekeriz. Ama bir taraftan e, işte Samsun'da, İzmir'de, Ankara'da ortalıkta şehit cenazelerinin olduğu bir süreçte, üstelik tam da hani cenaze evinin olduğu bir ortamda e, lebalep dolu kongrelerle övünüyorsak e, burada bir çifte standart var. Yani hem oraya kongrelere giden insanların e, el altından e, biliyorsunuz kongrelerde girmeden önce testlerinin yaptırılmış olması. Sayın Cumhurbaşkanı'nın da, ya ben buradan AK Parti seçmenine de seslenmek istiyorum gerçekten. Sayın Cumhurbaşkanı bu kadar mutluysa bu lebalep doluluktan kendisi neden gelip bu salonlara katılmıyor da insanların yaşamını riske atıyor? Kendisi dışarıdan katılıyor bu toplantılara. Yani Zoom üzerinden ya da dışarıdan bir bağlantıyla katılıyor ama insanların yaşamı riske atlıyor ve her kongreden sonra yüzlerce insanın maalesef bu pandemiye yakalandığını düşünüyoruz.
İnsanlar bu ekonomik açmazlar nedeniyle, e, esnaf e, kepenk kapatmış olması nedeniyle bir yıldır neredeyse, yani yapılan araştırmalara göre, uluslararası araştırmalara göre en fazla maksimum dayanabileceği esnafın yirmi beş gün, neredeyse bir yıldır kahvehaneler kapalı, biliyorsunuz, e, lokantalar kapalı. E, bunun gibi pek çok kardeşimiz ev, evlere te-, günübirlik temizliğe giden kardeşlerimiz gidemiyorlar. E, toplumun büyük kesimi maalesef bu sıkıntıyı üstlenmiş durumda. E, ama bir eli yağda bir eli balda olan e, saray, saray mensupları maalesef halkın derdiyle dertlenmekten öte bunu vicdan sorunu yapıp e, bu insanların önünü açmak, yani önlemler alarak ve e, bir, bir takım işte o testlerin yaptırılmış olduğunu kontrol ederek, H E S kodu alarak lokantalarda insanların iki kuruş çorba içmesinin önünü açabilirler, evlerine ekmek götürmesinin önünü açabilirler. Ha, kapanma olacaksa tam kapanma olsun, hep beraber bunun sıkıntısını yaşayalım. Ee, az önce de söylediğim gibi bir taraftan şehit cenazeleri dururken siz kalkıp e, kahkahalarla, güle oynaya, e, müziklerle e, kalkıp kongreler yapıyorsanız bu şehitlerin e, acısını dahi yas evinde biliyorsunuz böyle şeylerin olmaması gerekirken insanların intihara sürüklendiği bir ortamda güle oynaya kongreler yapılıyor. Bugün baroların kongreleri neredeyse bir yıldır ertelenmiş durumda. Burada da bir çifte standart uygulanıyor. Yani insanların gerçekten evine ekmek götürmek gibi bir derdi varken e, bunu siyasi malzeme yaparak şehit annelerinin bağlanması, kapa-, kapalı ortamlarda binlerce insanın kongre salonlarına tıkış tıkış konulması, insanların ekonomik açmazlarının önüne geçmek yerine böyle palyatif e, ve günü kurtaran siyasi gösterilerle e, bu işi örtbas edilmeye çalışılması doğru bir şey değil. Geçen sene kırk bir milyarlık ihtiyat akçesi biliyorsunuz hazineye devroldu. Yani bu ekonomik kriz sadece pandemiye bağlı değil. Kime ödendi bu ihtiyat e, akçeleri? İşte D S gibi, karayolları gibi müteahhitlerin e, ödeme yapamayan müteahhitlere para aktarmak üzere bu ihtiyat akçeleri kullandı. Peki esnafa neden bunu yapmıyorsunuz? Yani verdiğiniz bir bin lira ya da yedi yüz elli lira esnafın problemini çözmüyor. Kira parasına bile ilaç olmuyor maalesef. Dolayısıyla e, ben H E S kodunun mutlaka e, alınarak insanların e, test, testleri ve e, maske, mesafe korunarak e, belirli aralıklarla bu e, esnaf kardeşlerimizin önünün açılması gerektiğini düşünüyorum. Hiç kimsenin artık dayanacak gücü kalmadı. E, bu şekilde e, ekonomik krizi e, bu şekilde çözmemiz mümkün değil. E, mutlaka vatandaşın önünü açacak, e, onların evine ekmek götürecek olguların yerine getirilmesi gerekiyor. Krizle ilgili de bir sıkıntı yaşanacaksa elbette hep beraber yaşamalıyız diye düşünüyorum.
Peki.
Yani e, dolayısıyla evet.
Peki.
Evet.
Sayın Müzeyyen Şevkin, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.